İzleyin şimdi. Temizleyip hemen çıkıyorum gençler ben. Ben hemen temizleyip çıkıyorum baba, siz rahat olun. Aha la karşıda biri var la. Ula. İki kişiler la baba. Baba iki kişiler la. Şimdi izleyin ben bunları nasıl paket edeceğim. Sadece izleyin baba. Nasıl çıkıyorduk la buraya? Abo diğer taraftan çıkıyorduk değil mi? Yok la nereye kaçayım la, bunları lal edeceğim la. Nereye kaçayım la derli? Bunları lal edeceğim, sen niye kaç? Nerede bunlar? Aa ne bot oğlum, bot yazma lan. Hırrey mi ne yapayım? İki kişiler. Hırraya bak, beni delik deşik etti. Hırraya bak, aklı sıra beni öldürecek. Hırraya mı? Şu drop'a gidek baba, gelenleri bir temizleyek o drop'a. Drop'a gelenleri bir mahvedeyim. La da get hırro. La oğlum yere get la, başımıza bela ettik seni. Şu evi alırsak var ya, bunları mahvederim. Ses etme, taktiği izle. Nerede baba onlar? Siz bu drop'u almaya gelmeyeceksiniz mi oğlum? Gel. Oğlum şu kapıyı örteydik iyi daha gençler. Bilmezsinler burada iskekeler. Siz şimdi bu drop'u almaya geleceksiniz oğlum. Ben sizi mahvetmeyeceğim ben. Sizi delik deşik edeceğim siz bu drop'u alırken. Bak şimdi onların başına ben ne getireyim. Sen bak, siz şimdi bu drop'u almaya gelirsiniz elbet. Ben sizi ben nasıl yıkacağım. <laughs> Sabaha kadar burada yatarım, gene onları öldürmeden gitmem. Siz gelin gelin hele. Ölecek mi? Pardon. Ölecek derken hanımefendi. Sen bizi herhalde boru zannettin he. Bu kız bizi boru zannetti ha gençler. Tanımıyor bizi herhalde. Şöyle şey numara. Lan nerede? Bu Yasemin.